Merhaba arkadaşlar. Şöyle bir geometri sorumuz var. Dikdörtgen prizması şeklinde iki tane sütun var. Bu sütunların yükseklikleri sırasıyla H1 ve H2. Bu sütunların güneş ışınları dolayısıyla oluşturmuş oldukları yatay gölge uzunlukları Y1 ve Y2, düşey gölge uzunlukları ise H3 ve X. Sorumuz X'in H1, H2, H3 ve Y1, Y2 cinsinden gösterimini nasıl yapabiliriz? Şimdi arkadaşlar bu soruyu yapabilmek için güneş ışınlarının yeryüzünün belli bir bölgesine eşit açıyla geldiğini biliyoruz. Dolayısıyla şimdi geometrik olarak bunu göstermeye kalkarsak şu şekilde bir dik üçgen oluşturuyorum. Bu yatay zemine paralel. Aynı şekilde diğer üçgen, diğer sütun için de dik üçgen oluşturuyorum. Evet, şimdi şuralar 90 derece arkadaşlar. Buralar 90 derece. Şimdi bu bölgede güneş ışınlarının geliş açısı şu açıdır arkadaşlar. Ve bunlar birbirine eşit olmak durumunda. Aynı zamanda bu dik üçgenin şu açıları da dolayısıyla eşit olacaktır. Şimdi eşit olan açıları boyayacak olursak şu açıyla şu açı birbirine eşittir. Aynı zamanda şu açıyla da şu açı birbirine eşittir. Buradan şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Bu üçgenle arkadaşlar bu üçgen benzer üçgenlerdir. Şimdi bu üçgenin, şu pembe olan üçgenin yatay dik kenarı Y1 eşittir. Düşey dik kenarı ise H1 eksi H3'tür. Diğer Turuncu renkli üçgenin yatay dik kenarı Y2 uzunluğundadır. Diğer dik kenarı ise H2 eksi X'tir. Şimdi bunları benzer üçgenler kullanarak yazmaya çalışalım. Bakın burada ABC üçgeni, bir kenarı H1 eksi H3, diğer dik kenarı Y1. Burada da DEF dik üçgeni. Bunun da bir dik kenarı H2 eksi X, diğer dik kenarı ise Y2. Bu iki dik üçgen benzer üçgenlerdir. Yani ABC üçgeni ile DEF üçgenleri benzerdir. Dolayısıyla benzerlik teoremini uygulayabiliriz. Aynı açının karşısındaki kenarlar oranı, yani Y1 bölü Y2. Yeşil açının karşısında burada H1 eksi H3 var. Burada ise H2 eksi X var. Dolayısıyla bunların oranları birbirine eşittir. İçler dışlar yapacak olursak Y1 H2 eksi Y1X eşittir Y2 H1 eksi Y2 H3 çıkar. Buradan X'i sağ tarafa alıp şuradaki sağdaki ifadede de sol alacak olursak X eşittir Y1 H2 artı Y2 H3 eksi Y2 H1 bölü Y1 çıkar. Tabi burada eğer Y1 ile Y2 birbirine eşitse, yani bizim dikdörtgenler prizması şeklindeki sütunlarımızın duvardan olan mesafeleri birbirine eşitse, burada Y1, Y2 bunlar sadeleşir. Dolayısıyla Y1 eşittir Y2 ise X'in değeri H2 artı H3 eksi H1'dir. Yani Y'den bağımsız çıkar. Evet arkadaşlar, dünyanın belli bir bölgesine düşen güneş ışınlarının geliş açılarının o bölgedeki yer kabuğunun normaliyle yapmış olduğu açı olduğunu biliyoruz ve bu aynı bölgede eşittir arkadaşlar birbirine geliş açıları. Dolayısıyla bu özelliği kullandık. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenmeyi, sevdiklerinizle paylaşmayı, kanala üye olup bildirimlerinizi açık tutmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.